Gelin çocuklar gelin. Yerleşin bakalım şöyle.
Amca, bu stüdyoyu nereden buldun ya?
Ne yapalım yeğenim? Paramız anca buna yetti. Siz arkadaşlarla biraz çalışın. Ben içeri merhaba diyeyim, tamam? Nasılsın Kadri?
İyilik. Abi biz bu kaydı yapıyoruz ama patron duymasın sakın ha.
Merak etme be koçum, aramızda kalacak, merak etme. Çocuk heves etmiş, hadi bitirelim şu işi.
İyi tamam, başlasınlar. Fazla vaktimiz yoktur ona göre ha.
Eyvallah.
Affedersiniz, bu ses izolasyonunu buraya yapmışsınız ama bunların içeride olması gerekmiyor mu? Ses dağılıyor da.
İçerideydi zaten. Ben aldım buraya, sıcak tutayım.
Tamam Nurettin, hiç üstüne vazife değil böyle şeyler. Sen bak işine.
Abi bu ne?
Nota.
Abicim sen şimdi bu adama nota veriyorsun ama bu adam nota falan bilmez ki. Nota kafa, nota verver yani.
Sanki sen çok biliyorsun ha. Abi al sen bunları. Ver bir bemolden gir. Biz zaten kulaktan çalıyoruz. Akışına bırak abi sen.
Ne dedi ya? Bir bemol dedi ya. Bir bemol ne oğlum? Si bemol. Si bemol.
Size ne oluyor lan? Size ne oluyor oğlum? Size ne oluyor lan?
Tamam abi.
Amca! Amca!
Ne oluyor ki sana, ne oluyor? Ya ne oldu 2 dakikada şimdi?
Ya bemol, ne bemolse ya.
Her ne bemolse başlayın. Başlayın.
Ben ses vereyim.
İyi de Gülümser Hanım, bize niye broşür verdiniz ki?
İyi de biz sizin apartmanda oturmuyoruz ki ya.
Çocuğum olsun. Siz apartmandakileri tanımıyor musunuz? Biz burada bir sinerji oluşturuyoruz o yüzden.
Kadife, ben sana bunun hesabını evde soracağım.
Neyi soracaksın be, neyi soracaksın? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne oluyor?
Münir. <laughs> Canım damatım. Oyunu bana vereceksin değil mi?
Ne demek efendim, ne demek? Burada öz babası dururken niye seversin oyunu? Evladım, eğer bu kadına oyunu verirsen, yönetici seçilirse bir daha sizin evden çıkmaz. Ona göre oyunu bana ver.
Abi bravo be baba. Çok iyi tuttu politika. Sen yürü o politikadan, yürü.
Hadi oradan terbiyesiz. Senin oyuna mı kaldım? Şu hale bak. Çoluktan çocuktan rey dileniyorum.
Şefim aman aman sakin olun. Seçmenle ilişkilerimizi sıcak tutmalıyız.
Bunun neresine sıcak tutacaksın ilişkiyi? Şu surata bak. Memersiz.
Bende sana verilecek oy yok. Vermiyorum sana oyumu.
Vermezse verme. Senin oyuna muhtaçım ben. İçimdeki İrlandalı.
Ya önümde durma diyorum, beni kapatıyorsun. Ama burası benim yerim.
Ataberk, Berke durun durun. Zaten olmuyor. Şu hayvanat skecini bitirelim en iyisi. Zaten kedimiz de yok. Aman yarabbim. Gördüğüm en güzel kedi geldi.
Ay ne kedisi Ekrem Bey. Ataberk'i almaya geldim. Müsaadenizle alıp hemen gideyim.
Durun, durun, durun. Nereye? Daha çalışmamız bitmedi ki. Hem artık elimizde bir kedimiz de var. Buyurun. Sizi sahneye alalım Mualla.
Ay ne sahnesi ne kedisi. Coşmayın Ekrem Bey.
Vallahi çocuklar için Mualla Hanım. Bakın kedi yok diye atmosfere giremedi bebeler. Şu çocukların hatırı için Mualla Hanım.
Ay. Ay ne bileyim nasıl olacak. Ay bende sahne fobisi var. Ay ben sahneye falan çıkamam.
Ben size yardımcı olurum.
Ya.
Zaten çok basit bir rol. Tek replik.
Nedir o?
Mırnav.
Ay ne bileyim yapabilir miyim acaba? Miau. Miau. Yapabiliyorum.
Harika. Hadi çocuklar teneffüse çıkın hadi. Hadi. Biz çalışalım Mualla Hanım'la.
Ama hocam daha zil çalmadı ki.
Her şeyi çok biliyorsun. Her şeyi çok biliyorsun. Zırrrr. Çaldı işte. Hadi çıkın dışarı. Terk edin sahneyi. Bahçede oynayın. Hadi. Nerede kalmıştık?
Mırnavlayacaktım. Orada kalmıştık.
Aynen öyle. Mırnav. Tabii bir de kostüm lazım.
Ay Ekrem Bey, çocukların kostümü bana olur mu canım?
Bir maske bir de kuyruk yeter.
Ya.
Sizde zaten kedi kadın hamuru var.
Ay. Sahi mi diyorsunuz?
Üf.
Sempatik sevgilim. Sempatimsin.
Abi sen beni bir dinle. Tisleri alır mısın abicim?
Sempatik sevgil. Sempatik sevgil.
Abi bence gerek yok. Peslerden gayet güzel olur.
Sempatik sevgilim.
Abicim tisleri alır mısın ya?
Sempatimsin. Sempatik! Sempatik! Sempatik sevgilim!
Abi gayet tiz oluyor o zaman. Yani biraz sen peslerden devam et bence.
Ya bir la minör ver ya.
Nasıl geliyor ses Kadri? Kayda?
Sempatik sevgilim.
İyi takılsınlar işte.
Sempatimsin.
Harika. Harika. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, tamam. Şimdi ben size önce bir oyunu anlatayım.
Tamam.
Şimdi önce şöyle bir pençenizi göstereceksiniz.
Hı hı.
Ne kadar yırtıcı. Çok güzel. Şimdi kıhlayacaksınız.
Tamam.
Çok güzel, çok güzel. Tamam. Şimdi de kuyruğunuzu sallayacaksınız.
Öğretmenim biz ne zaman çıkacağız?
Yavrum Mualla teyzen hele bir kuyruk sallasın sonra.
Teyze sensin. Kuyruk da sende kalsın Ekrem. Daha fazla hayvanların lüzumu yok. Hadi gidiyoruz Ataberk.
Kaçıyor musunuz?
Gönüllü gidiyorum.
O zaman kuyruk sizde kalsın. Belki sonra sallarsınız.
Her kuyruğun peşinden gidilmez Ekrem Bey. Sonra tırmığı yersiniz. Gel Ataberk. Hı. Dikkat et tatlım.
Ya sana oy vermek zorunda mıyım ben?
Hayır, vermezsen verme. Sen versen zaten ben senin oyunu istemiyorum.
Ben de vermiyorum.
Verme!
Böyle olmaz ama Kalender Bey. Seçim kazanmak istiyorsanız sempatik bir lider portresi çizmelisiniz.
Sen kimsin be? Ben senden mi öğreneceğim sempatiyi? Şuursuz! Çekil karşımdan!
Hadi gidelim Kadife. Daha yapacak çok işimiz var.
Gidelim Gülümser Hanımcığım.
Dur Zekeriya, dur, dur. Kadın aldı başını gidiyor. Bir şeyler yapmak lazım. Biz de hala bir slogan bulamadık.
Allah öyle şefim. Seçimi kazanmak istiyorsak apartman sakinlerinin güvenini yeniden kazanmamız lazım şefim.
Ne dedin sen? Söyle bakayım bir daha.
Şefim dedim ki seçimi kazanmamız için apartman sakinlerinin güvenini yeniden kazanmamız lazım.
Güven! İşte sihirli kelime. Bulduk sloganı. Düş önüme. Yürü! Yürü Zekeriya. Görüşürüz.
Sempatik sevgilim, sempatimsin. 1, 3, 5 gün, bir hafta 10 gün aramazsın, aramazsın. Kız sen sebebim olacaksın, sempatimsin. 1, 3, 5 gün, bir hafta 10 gün aramazsın, aramazsın. Kız sen sebebim olacaksın, sempatimsin. Gitme, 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 boşa gitme, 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 beni terk etme. Gitme, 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 boşa gitme. Gitme, gitme sevgilim, boşa gidersin, boşa gidersin. Bir üç beş gün, bir hafta 10 gün, aramazsın aramazsın, kız sen sebebim olacaksın, sempatiyemsin. Bir üç beş gün, bir hafta 10 gün, aramazsın aramazsın, kız sen sebebim olacaksın, sempatiyemsin. Bir üç beş gün, bir hafta 10 gün, aramazsın aramazsın, kız sen sebebim olacaksın, sempatiyemsin.